Hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün size venöz sistemden bahsedeceğim. Venöz sistem, vena pulmonalesler ve vena portae hepatis haricindeki biz bunu da karaciğerde göreceğiz. Vena cava superior ve vena cava inferior adını verdiğim şu vena cava superior'du hatırlarsanız. Şu aşağıdaki de vena cava inferior'du. Vena cava inferior'a açılan venler halinde gruplandıracağız. Şöyle vena pulmonalis'e baktığımız zaman değerli arkadaşlar, ki bunları zaten bilmektesiniz. Artık akciğerlerden oksijenize olmuş kanı tamamen nereye getirecek? Sol atriuma getirecekler. Genellikle tabii sağ ve sol olmak üzere iki çift olarak karşımıza çıkacaklar. Ve dolayısıyla hemen atrium sinistrum'un gördüğünüz gibi arka duvarına açılacaklar. Sonrasında tabii burada vena pulmonalis dextralar bir miktar daha uzun olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla artık tabii vena arkada, önde vena cava superior'un hemen arkasından geçecekler. Ve sonrasında önde de aorta ascendens, şurada görüyoruz onu da, aorta ascendens ve yine atrium dextrum'un arkasından geçerek hemen ne olacak? Direkt sol atriuma açılacaklar. Vena pulmonalis sinistralara baktığımız zaman ise yine aorta thoracica'nın hemen önünden geçerek, şöyle şekilde şurada aorta thoracica'yı da hatırlarsanız hemen önünden geçerek nereye açılacak? Sol atriuma gelecekler değerli arkadaşlar. Tabi vena bronchialis'lerin de bazıları aynı zamanda buradaki venlere açılacak. Şimdi vena cava superior'a katılan venlere şöyle bir bakalım. Vena cava superior'a katılan venler, şurada hemen gösterelim vena cava superior'u. Şurada vena cava superior'u görüyorsunuz. Vena cava superior'a neler katılacak? Özellikle tabii kafatasındaki venler ve sinus dura matris adını verdiğimiz yapılar katılacak. Sonrasında yüz venleri katılacak, boyun venleri katılacak, üst ekstremite ve aynı zamanda cavitas thoracis içerisindeki venler katılacak. Yani direne olacak aslında, onu anlatmak istiyorum size. Dolayısıyla şeyi anlatmayacağım, yani kafatasındaki venlerle artık sinus dura matrisleri santral sinir sisteminde anlatacağım ben sizlere. Zaten o konu da bende, o yüzden bu bölümde onu anlatmayacağız. Şimdi gelelim yüz ve boyun venlerine değerli arkadaşlar. Şimdi yüz ve boyun venlerine baktığınız zaman şu şekilde öncelikle vena facialis'ten başlayalım. Şurada bakın vena facialis'i görmektesiniz. Şu vena facialis arkadaşlar şöyle gidiyor. Hemen orbitanın hemen iç köşesinden, şuradan daha doğrusu şöyle gösterelim size. Orbitanın iç köşesinden bakın vena angularis olarak başlayacak. Tabii bu vena angularis vena ophthalmica superior ile bağlantısı var bu arada. Onu da söyleyeyim ben size. Anastomozu var dolayısıyla. Hemen şurada vena labialis superior, vena labialis inferior ve aynı zamanda burada bir tane daha venimiz var. Vena facialis profunda adını vereceğiz. Bu venler direkt vena facialis'e direne olacaklar.
Şurada görüyoruz. Sonrasında damaktan ve yanaktan gelen vena palatina ve vena buccalis de aynı şekilde yine vena facialis'e direne olacak değerli arkadaşlar. Sonrasında artık vena facialis, şurada bizim vena retromandibularis adını verdiğimiz bir venimiz var. Bu vena retromandibularis'in değerli arkadaşlar ön dalı ile, şuradan hemen bakalım, ön dalı ile birleşerek şurada ne olacak? Sonrasında artık vena jugularis interna'ya açılacak. Şurada gördüğümüz vena jugularis interna değerli arkadaşlar. Vena jugularis interna'yı görüyoruz. Bunun dışında vena retromandibularis'e bakalım. Şurada da vena retromandibularis şurada arkadaşlar görüyoruz vena retromandibularis'te. Vena retromandibularis'te şurada gördüğümüz vena temporalis superficialis şöyle ve derinde kalan vena maxillaris'in birleşmesi ile, nerede birleşmesiyle? Şuradaki ramus mandibula'nın arkasında birleşmesi sonucu oluşacak olan bir venimizdi. Artık vena facialis ile birleşen bir tane önde ince dala ayrılacak. Arkada da vena auricularis posterior ile birleşen bir kalın arka dala ayrılacak değerli arkadaşlar. Vena auricularis posterior ve vena retromandibularis'in arka kalın dalı birleşerek neyi oluşturacak? Vena jugularis externa'yı oluşturacak değerli arkadaşlar. Vena jugularis externa'ya bakalım. Vena jugularis externa'da hemen angulus mandibula hizasında hemen artık vena auricularis posterior ve vena retromandibularis'in arka kalın dalı ile birleşerek meydana gelecek. Hemen musculus sternocleidomastoideus'un facies externasından yukarıdan aşağıya doğru seyredecek ve burada artık klavikulanın arka kenarından geçtikten sonra kitabi bilgi olarak vena subclavia'ya açılacak. Tabi bazı kaynaklara göre vena jugularis interna'ya da açılabilir, vena brachiocephalica'ya da açılabilir. Ancak biz kitabi bilgi olarak vena subclavia'ya açıldığını bileceğiz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bunun dışında bir de neyi göreceğiz? Neden bahsettik? Vena jugularis externa, vena jugularis interna'dan şöyle bir bahsedelim aslında. Şimdi vena jugularis interna'ya şöyle baktığımız zaman da bir saniye. Vena jugularis interna esas aslında şurada gördüğümüz bizim venimiz değerli arkadaşlar. Şurada derinde gördüğümüz venimiz vena jugularis interna'dır. Şuradan da yine bakabiliriz bu vene.
Şu değerli arkadaşlar. Vena jugularis interna'yı bakın burada görmektesiniz. Vena jugularis interna. Bu da artık sinüs dura matrislerden gelen kanı taşıyacak esas olarak ve sonrasında artık işte boyun bölgesinden işte gelecek olan plexus pharyngeus gibi, plexus daha doğrusu vena lingualisler gibi, vena thyroidea superior gibi, yine vena facialis gibi, vena retromandibularis gibi venler ve artık vena jugularis interna'ya drene olacaklar. Kafatasında da tabii burada 9. 10. ve 11. Kraniyal sinirlerle yine komşuluğu vardı. Onu söyledik. Karotis kılıfı içerisinde seyrettiğini söyledik. Neyle beraber? Arteria carotis communis şurada görüyoruz ve nervus vagus'la beraber olduğunu söyledik. Dolayısıyla bu bu şekilde. Gelelim vena jugularis anteriorlara. Vena jugularis anterior, bakın şurada görmekteyiz değerli arkadaşlar. Şu vena jugularis anterior, şöyle bakarsak eğer. Bu da hyoid üstündeki bazı ince venlerin aslında birleşmesi ile boynun ön tarafında oluşacak olan bir ven. Genellikle sağlı sollu bir çift olarak karşımıza çıkacak. Bu vena jugularis anteriorlar önden bazen bir kemer şeklinde birbirine bağlanabiliyorlar. Buna da biz arcus venosus juguli adını vereceğiz. Artık bu şekilde vena jugularis anterioru da yapmış olduk. Evet, bu da bu şekilde. Bunun dışında da başka da bir şey yok. Sadece biraz klinik bilgiden şöyle bahsedeyim. Biz şimdi şu venemize vena facialis adını vermiştik biliyorsunuz. Şu ven vena facialis'ti. Şimdi vena facialis özellikle şuraya biz vena angularis adını vermiştik. Hatırlarsanız arteriyle yan yanaydı bu. Şimdi vena angularis yukarıdaki vena ophthalmica superior ile anastomoz yapacak. Ve vena ophthalmica superior ise arkadaşlar sinus cavernosus'a direne olacak. Dolayısıyla bu bağlantı nedeniyle işte eğer ki üst dudağınızda bir enfeksiyon varsa ne olacak? Vena labialis superior ve vena angularis aracılığıyla ne olacak? Vena supraorbitalis ile sinus cavernosus'a yayılabilir bu enfeksiyon. Dolayısıyla kavernoz sinüs trombozuna yol açabilir. Hatta ki menenjite varana kadar bir takım patolojilere sebebiyet verebilir değerli arkadaşlar. Şimdi baş boyun venleri bu şekildeydi. Aslında genel venler bu şekildeydi. Şimdi artık toraks arka duvarındaki şöyle venlere bakalım. Yani toraks arka duvarındaki venlere bakalım. Artık vena cava superior ve vena cava inferior'dan ben size bahsetmeyeceğim zaten. Dolayısıyla onları artık bildiğinizi düşünüyorum yani. Bahsedelim mi bilemedim. Şöyle bakalım hemen.
Vena cava superior, zaten bunu biliyorsunuz. Hemen altında da vena cava inferior vardı. Vena cava superior değerli arkadaşlar, vena brachiocephalica dextra ve vena brachiocephalica sinistra'nın hemen sağ birinci interkostal eklem arkasında birleşmesi sonucu vena cava superior meydana getirecekler. Dolayısıyla bu birleşme yerine biz angulus venosus adını vereceğiz. Bu birleşme yerine angulus venosus adını vereceğiz. Pirogov açısı diğer adı da. Gördüğünüz gibi vena brachiocephalica dextra daha kısa, vena brachiocephalica sinistra daha uzun olarak karşımıza çıkacak. Ve her iki vena brachiocephalica artık cavitas thoracis içerisinde akciğerlerde plevra, kupula adını verdiğimiz, kupula plevra adını verdiğimiz bir kubbe şeklinde bir yapı vardır. Hemen onundan geçecek ve bu şekilde artık birleşmiş olacaklar vena cava superior olarak. Vena cava superior da bu arada vena cava superior'un arka yüzüne bakın ne açılıyor. Onu da söyleyelim hemen. Vena azygos hemen arka yüzüne direkt ne olacak? Açılacak değerli arkadaşlar. Bu açılma yerinin altından itibaren artık vena cava superior'un hemen altında bakın perikardın bulunduğuna dikkat çekerim size. Dolayısıyla vena cava superior'un hemen sağ tarafında ne bulunacak? Komşuluk olarak pulmo dexter'in hilusu bulunacak. Aynı zamanda burada görünmüyor ama nervus phrenicus bulunacak ve vasa pericardiacophrenica adını verdiğimiz bir ağ bulunacak arkadaşlar. Solunda ise ne var zaten? Solunda da artık vena cava superior'un aorta ascendens bulunacak değerli arkadaşlar. Sonrasında arkasında da artık radix pulmonis dexter adını verdiğimiz sağ akciğer kökü bulunacak ve hemen üzerine de zaten glandula thymus oturacak değerli arkadaşlar. Bu şekilde bunu görüyoruz. Evet, geldik şimdi toraks boşluğundaki venlere. Şimdi toraks boşluğundaki venlere baktığımız zaman tabii şurada neyi görüyoruz hemen? Vena azygos'u görüyoruz. Şimdi vena azygos'tan şöyle bir başlayalım. Vena azygos hemen şurada bel hizasında vena lumbalis ascendens dextra olarak başlayacak ve o da vena subcostalis ile birleşecek ve sonrasında artık vena azygos'u oluşturmuş olacaklar değerli arkadaşlar. Artık cavitas thoracis içerisinde hemen corpus vertebraların sağ kenarına dayalı olarak yukarıya doğru çıkacak. Sağ taraftaki ilki haricinde vena intercostalis posteriorları toplayacak. Yani 2 ila 4.
Vena intercostalis posteriorlar vena intercostalis superior dexter aracılığıyla vena azygos'a açılacak. Torakal 8 ila 9. Vertebra hizasında ki onu da şurada görüyoruz bakın. Torakal 8. ila 9. Vertebra hizasında ne olacak değerli arkadaşlar? Vena hemiazygos açılacak. Torakal 4. Vertebra hizasında da vena hemiazygos accessorius direkt vena azygos'a direne olacak değerli arkadaşlar. Ayrıca vena azygos'a vena bronchialis dextralar aynı zamanda açılacak. Bunun dışında da vena mediastinalis dextralar, vena özofagialis dextralar da direne olacaklar dolayısıyla. Artık radix pulmonis'in hemen arkasında da T4 hizasında vena azygos, vena cava superior'a arkadan direne olacak değerli arkadaşlar. Şimdi sağ taraf venleri bu şekildeydi. Gelelim göğüs arka duvarının sol tarafındaki venlere artık. Burada da neyi göreceğiz tabii ki de? Vena hemiazygos ve vena hemiazygos accessorius'u göreceğiz. Vena hemiazygos'a şöyle bakalım. Vena hemiazygos'a baktığımız zaman değerli arkadaşlar şöyle şurada vena hemiazygos'u görüyoruz. Pardon, vena hemiazygos'u şurada görüyoruz. Vena hemiazygos arkadaşlar direkt sol tarafta aynı vena azygos gibi başlayacak. Yani vena lumbalis ascendens sinistra'nın artık yukarıya doğru çıkmasıyla vena hemiazygos olarak devam edecek. Ve bütün sol tarafta bulunan vena intercostalis posteriorları toplayacak arkadaşlar. Tabii vena hemiazygos'un ulaşamadığı artık 4 ila 8. Vena intercostalis posteriorlarda ne olacak arkadaşlar? Vena intercostalis posteriorlarda kendi aralarında birleşerek bu sefer onlar da vena hemiazygos accessorius'u meydana getirecek ve vena hemiazygos accessorius da artık T8 T9 hizasında o da nereye direne olacak değerli arkadaşlar? Vena azygos ile birleşecek. Dolayısıyla ikinci ila üçüncü vena intercostalis posteriorlar da ilk dört, daha doğrusu ilk dört yine vena intercostalis posteriorlar kendi aralarında birleşerek ne olacak? Vena intercostalisleri yapacak ve onlar da artık vena brachiocephalicalara açılacak. Her kendi taraflarındaki vena brachiocephalicalara açılacak değerli arkadaşlar. Özellikle vena cava inferior'da tabii bir, şurada görüyoruz bakın vena cava inferioru. Bir obstrüksiyon söz konusu olursa ne olacak arkadaşlar? Özellikle hem torakal hem abdominal hem de aynı zamanda Dorsal bölgedeki venöz drenajın daha rahat yapılabilmesi için azygos sistemi alternatif yolu ki biz buna da kava kaval anastomozlar adını veriyoruz. Bu yollar oluşturulacak değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunları söylemiş olduk.